Hepinize merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizin de gayet artık anlamış olduğunuzdan <laughs> emin oldum. Kore seyahatlerimize devam ediyoruz ve bilmiş olduğunuz üzere yılbaşına çok ama çok az bir zaman kaldı. Ve biz de bu zamanı değerlendirmek istiyoruz. Mia'yı da Kore'ye çağırdık. Mia da daha dün Kore'ye geldi. Evet arkadaşlar, Kore'yi zaten çok seviyordum ve gelmek istiyordum. Daha dün Kore'ye geldi arkadaşlar. Biz de yılbaşı zamanımızı güzel değerlendirmek için bugün bir eve seyahat ediyoruz. Kore'de şehir içinde bir ev olacak. Yani Kore'nin içinde bir ev olacak. Fakat biraz uzağımızda olacak. Bizim de arabamız olmadığı için şu anda bu yüzden metro istasyonuna geldik. Çünkü uçakla gidebileceğimiz bir yer değil. Şimdi arkadaşlar o yüzden burada bekliyoruz. Şimdi güvenlikler gelip valizleri alacak. Sonrasında da bilet alacağız ve bineceğiz. Bakacağız buralarda ne var. Ben de size tanıtmış olacağım. Hadi o zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi onlar gelene kadar biz de oturma yerinde <laughs> oturuyoruz. Ama Stella ile Mert ayakta kaldı. Çünkü onlara yer kalmadı. Neyse, şimdi bakalım hangi yerlere gidiyormuş. Bob City. Bob City'ye gitmiyoruz. Morning Meadows. Ne diyor? <laughs> Ne dediğini çok iyi anlamıyorum ama sabah sabah bir şeyleri diyor. Wax Valley'e gidiyormuş. Oraya tam gidiyor şu anda. Kalkmış. Tip Top Tops. Değişik bir yer. Buraya da hiç gitmedim. Omlet Adaları. Buraya bir kere gitmiştim tatil için. Çok sıcaktı <laughs> Omlet Adaları. Boşuna demiyor. Pum pum pum. Burada Oxford gitmiş. Evet, burada da enstrüman kafalı adamlar var arkadaşlar. Aa, geliyorlar valizleri almaya. Pardon yerden bitme bey ama siz bizim valizlerimizin hepsini taşıyabilecek misiniz? Bana neden yerden bitme diyorsun? Çok kısa boylusunuz çünkü. O kadar kısa boylusunuz ki şey bacak gibi. Bastı bacak. Lütfen böyle demeyin hanımefendi. Ben daha önce 100 bavulu üst üste taşımıştım. Hem de kafamda. Böyle olacağını hiç düşünmemiştim. Gelmiyor, biz gidelim. Görüşürüz.
Arkadaşlar, bu arada Angel'ı da aldık çünkü evcil hayvanlarla gidebiliyormuşuz. Biz de Angel'ı aldık çünkü Silver asla yol gidemiyor. Angel köpek olduğu için gidebiliyor. Fakat Silver kedi. Bu yüzden yol gidemiyor. Kusuyor sürekli olarak ve sürekli miyavlıyor. Bu yüzden Silver'ı maalesef ki evde değil, veterinere bıraktık. Evde kalmaz çünkü tek başına. Veteriner de ona bakıyorlar. Evet arkadaşlar, şimdi ben burayı size tanıtayım. Abla, biz gelmeyeceğiz mi ablamla? Mert, sen geliyor musun? Evet, merak ediyorum çünkü. Evet arkadaşlar, şimdi hepinize bilet çıkartacağım. Kimlik numaralarını aldım. Herkese bilet çıkartacağız. Buradan yerden bitme bey, düğmeye boyunuz mu yetmedi? Evet, boyum yetmedi. Tamam, o zaman ben basayım da göndereyim bari. Arkadaşlar, yerden bitme beyin <laughs> boyu yetmemiş. O yüzden ben bastım düğmeye. Şimdi çıkartacağım. Night'ınki zaten var. Ben kendime metro bileti çıkartacağım. Yes. Telefondan okutmamız gerekiyormuş arkadaşlar. Ben kendi kimlik numaramı ezberlediğim için çıkarttım. Ama onlarınkini telefondan okutmamız gerekiyormuş. Öyle söylüyor çünkü burada. Hadi. Evet, çıktı. Çantama da sığmıyorlar. Neyse, tek tek götürürüm. Oldu. Evet, hadi o zaman arkadaşlar götürelim biz onlara. Evet arkadaşlar, şu anda herkesin bileti var. Benimki çantamda. Şimdi hemen size buraları da gezdireceğim. Mert, geliyor musun? Evet abla, gidiyorum. Hadi gelin. Öteki tarafta sadece asansör var arkadaşlar. Sıramız geldiği zaman oradan aşağı inip metromuza gideceğiz. Şimdi bakalım. Konnichiwa. Konnichiwa. Arkadaşlar, kız çok mutsuz görünüyor. Do you know English? <laughs> Pardon. Do you know Turkish? Ah, yes I do. Evet, biliyorum kanka. Oha arkadaşlar, ilk defa Kore'de Türk birine denk geldim. Türkçe biliyormuş. Neden bu kadar üzgünsünüz? Hey, sana diyorum turuncu kafa. Çünkü trenimiz kaçtı hanımefendi. Kaçtı derken siz koştunuz, yakalayamadınız mı? Hayır, kaçırdık. Nasıl yani? Kafasına torba geçirip evinize mi kaçırdınız? Hanımefendi, lütfen anlayın, trenimize binemedik. Anladım. Neyse, 2 saatte bir geliyor zaten trenler.
Neyse. Hadi Night fotoğraf çekinelim mi? Evet abla. Excuse me, excuse me, excuse me. Kardeşim, bu kadın sana ne yaptı? Sadece sıramı aldı abla. Tamam. Allah Allah, ne yapıyorlar acaba? Neyse ben gülümseyeyim. İşte fotoğrafım oldu. Bunları çıkışta buradan alacağım. Night gel seni de çekelim. Evet, senin boyun küçük geldiği için biraz kısa çıktın. Ama olsun, gel bakalım. Aa, burada çok güzel bir büfe var. Merhaba. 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 Ben buradan neler satıyorsunuz acaba? Çekebilir miyim yani sizin şeyinizi? Tabii ki de çekebilirsiniz hanımefendi. Tamam, çekim yapmamız serbestmiş arkadaşlar. Çekiyoruz. Şunların adı nedir acaba? Hanımefendi, o kahverengi gibi ekmekli olanların ismi tam tahıl ekmek sandviç. İnşallah doğru söylemişimdir. Evet, doğru söylediniz. Normal olanların adı da normal ekmek tahılsız sandviç. Ha, anladım. Peki onun üstündeki şu içecekler ne? Onlar şu koyu renk olanlar soğuk kahve hanımefendi. Soğuk kahve mi? Güzel görünüyor. Ötekiler de açık renk olanlar ise onlar çikolatalı milkshake. Şunlar. Evet, onlar da çikolatalı milkshake. Şunlar bubble tea sanırım. Evet hanımefendi. Bunlar da milkshake. Nice, sen milkshake alayım mı? Evet. Ne istiyorsun? Gökkuşağı. Tamam, şu gökkuşağı galiba. Beyefendi kaç lira acaba? Bunlar 5 lira. 5 lira mı? Ya gerçekten 5 lira mı yani? Sadece 5 liracık. Evet, bir sokuntu mu var? Sokuntu derken. <laughs> Ya bana bak, sen birazcık şu fiyatları arttır bak. Hayat tavsiyesi veriyorum. Bunlar çok ucuz. 2 güne batarsın burada. Tamam abla, tamam, teşekkür ederim. Donut almak ister miydin? Ben çıkışta ödesem fiyatın olur mu? Tabii ki de olur abla. Hatta o size benden hediye olsun. Ay, bu adam çok tatlı. Tamam.
Donut ister miydin? Yok yok, donut şu anda canım istemiyor. Ben bir tane kahve alacağım. Tamam, soğuk mu sıcak mı? Sıcak. En köpüklü mü, orta köpüklü mü, köpüksüz mü? Ben orta köpüklü. Şundan var. Tamam arkadaşlar, bunu aldım şu anda. Evet, teşekkür ederiz. Bir şey değil. Gel Mert'cim. Merhaba. Merhaba kızım. Buradaki herkes neden Fransız gibi konuşuyor? Kore'de Türkçe konuşmak böyle herhalde. Merhaba kızım, ne isterdin? Bakıyorum sadece ben. Tamam o zaman. Bir şey anlayacağım buradan. Peki. Allah Allah. Burası da neresi? Mert gel bakalım. Burası neresiymiş bakalım. Ha? Bir anlık kalp durması yaşadım galiba. Night. Kadın dövecek gibi bakıyordu Night. Abla ne bağırıyorsun ya? Ya lütfen sakin olun. Ay, ay tamam. Şu kulağınızdaki çiçekten alabilir miyim? Buyurun gitsin. Yani bedava mı bu? Allah Allah, gözlüğüm. Gözlüğüm de çıkması olmuyor. Evet kızım, bu sana bedava olsun. Tamam, Türkçe yazıyı değil anladığım kadarıyla. Hadi gel Night'cığım. Evet arkadaşlar, burası bu kat bu kadarmış. Bakalım sıramızın gelmesine ne kadar var. Allah. Ne yapıyorsunuz burada? Sıkılmadınız mı? Ya Star, bana da bir kahve alsana. Tamam mı ya, alayım. Night'cığım sen burada bekle, ben hemen kahve alıp geliyorum. Hangisinden? Bol köpüklüden. Tamam. Şundan alıyorum. Adın neydi senin? Benim adım mı? Evet, senin adın. Ben adımı bilmiyorum. Allah! Allah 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 Allah. Adını mı bilmiyorsun? Ne demek adını bilmiyorsun? Bilmiyorum abla. Tamam. Alıyorum. Al. Stella'cığım bunu sen tutar mısın lütfen? Köpeğine. Tutayım tabii. Tamam arkadaşlar, bayağı uzuyor video. Şimdi uçak sıramızın gelmesine 5 dakika var. Aşağıdaki stadyumda bekleyeceğiz. Evet geldik. İnin hadi. Bu kat değil mi abla? Evet bu kat. Mia gel hadi. Neyse, inşallah yerden bitme bey valizlerimizi yerleştirmiştir.
Evet arkadaşlar, şu anda alt kata geldik. Bekliyoruz. Yerden bitme Bey'i görmedik herhalde, yüklemiş. Aa abla bak, Buzi Plaza geldi bizimki. Arkadaşlar trenimiz geldi. Şimdi 5 dakika sonra kalkacak. Hemen gitmemiz lazım bu yüzden. Hadi gidelim. Bir de valizlerimiz kayboluyormuş. Çok komik olurdu gerçekten. Neyse, burada tuvalet varmış arkadaşlar. Ben şimdi size burayı göstereceğim. Gelin. Trenimiz büyük. Böyle küçük bir tren değil. Ve tren büyük ve konforlu. Gayet güzel bir tren. Şimdi bizim odamız burası. Giriyoruz hemen. Son oda. Evet, burada valizlerimiz falan. Burada iki tane koltuğumuz var. Mesela bizim yolculuğumuz bir gece sürecek. Çünkü şu anda akşamüstü. Havanın kararmasına yaklaşık 1,5 saat falan var. Sabaha karşı bitmiş olacak yani yolculuğumuz. O yüzden gece falan uyanırsak burası var. Güzel bir yer yani. Gel Mia, Night. Geliyoruz abla. Burada da valizlerimizi getirmişler işte arkadaşlar. Mia uyudun mu? Kahvem dökülecek. Şöyle alayım da. Neyse arkadaşlar. Ana, yerden bitme besledim. Burada ne işin var? Sağ ol, uyandıydın. Burası benim yatağım sadece. Ben şimdi kalkarken buraya oturuyorum. Şundan da içeyim, yiyeyim. Evet arkadaşlar, kalkıyor. Şimdi kalkacak. Valizler orada kalacak. Abla benim çok uykum geldi. Uyuyayım mı? Uyu ablacığım, üst kat boş. Bak uyuyabilirsin. Biz de burada otururuz. Evet. Benim uykum yok. Evet arkadaşlar, şimdi perdelerini de çektik ve uyuyorlar. Aynı zamanda harekete başladık. Şu anda hareket ediyoruz. Şöyle göstereceğim. Hemen gelin. Bakın şöyle göstereyim. Hareket ediyoruz yani şu anda. Karlı yerlerden falan geçiyoruz. Gerçekten metroyu çok beğendim. O zaman sabah görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu anda hava daha yeni aydınlanmaya başlıyor. Güneşin yarısı görünüyor yani. Şu anda ben yattım, uyandım. Mesela Night'ın Stella'nın yanına Night yattı. Mia'nın yanına da ben yattım. Ama Night'la biz uyandık şu anda, giyindik falan. Şimdi iniş saatimize sadece 40 dakika kaldı. O yüzden şimdi Stella ile Night'ı uyandıracağım. Bayağı bir saattir buradayız yani. Şu bulmaca kitabını bitirdim.
Önce Mia'yı uyandırayım. Mia! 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 Şöyle ışıklarımızı yakıyorum arkadaşlar. Mia! Ne var ya? Mia hadi uyan, geldik. Ne? Geldik mi gerçekten? E tabii canım, ne zannettin? Geldik tabii. Ya çok heyecanlıyım. Ev çok güzel. Evet arkadaşlar, evimiz gerçekten mükemmel. Ev turunu ayrı bir videoda tanıtacağım. Gerçekten ama evimiz müthiş. Hemen Stella'yı uyandırayım. Stella. Stella. Ne oldu abla? Geldik mi? Evet ablacığım geldik. İniş saatimize sadece 20 dakika kaldı. Yaşasın. Çok heyecanlıyım. İniş saatimize sadece 20 dakika kalmış. Evet, o yüzden hemen giyin Stella. Hemen gideceğiz yani. Tamam. Arkadaşlar bu videoyu burada bitiriyorum. Sonra evimizde görüşmek üzere. Görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz.